Şey yapıyordum. Deney yapacaktım. Bu kadarcık sirke koyuyorum, değil mi?
Hı hı.
Şimdi de balonun içine karbonat biraz koyuyorum. Balonu şimdi döküyorum. Ama anlatmak istediğim deney bu.
Aferin sana. Şişiyor balonu. Ne karıştırdın? Neyle neyi karıştırdın? Bir daha söyle.
Sirke ve karbonat.
Hı hı. Aferin sana.
Onların gaz, katkısıyla şişti.
Hı.
Bakın kabarcıklar bunlar da.
Çok güzel.